Hannas isimli şeytanın vazifesi. Hikmet ehli zatlar buyuruyor ki, İblis bir gün adamlarını çağırır, size görev veriyorum. İçinizde en başarılı fitneci kimse, onu lider yapacağım. Benim için en makbul olanınız, fitnede en başarılı olandır. Şimdi hepiniz işlerinize dağılın der. İblisin adamları bir müddet sonra geri dönüp rapor vermeye başlarlar. Biri, ben namazlarında şaşırttım der. Diğeri, ben oruçlarını bozdurdum der. Bir diğeri de, ben abdestlerini otuz defa aldırdım gibi şeyler söyler. İblis bunlara tek tek, tamam geç der. Bir tanesi gelip, ben karıyla kocanın arasını açtım. Önce aralarına bir kıskançlık, güvensizlik soktum. Ondan sonra her gün en ufak meselede münakaşa ettirdim. Şimdi ikisi ayrıldılar, birbirlerine düşman oldular der. İblis de çok beğenir, onu alnından öpüp, aferin, en büyük işi başardın. Bundan sonra diğer işleri de nasıl olsa bozulur der. Bu şeytanın ismi Hannas'tır. Hannas'ın vazifesi, aile arasında, kardeşler arasında, akraba arasında, iş yerinde, birbirini seven insanlar arasında geçimsizliğe sebep olmaktır. Yani iblis ara bozmak için Hannas isminde birini görevlendirmiştir. İşte onun için Nas suresinde mealen buyruluyor ki, de ki, ben insanlardan ve cinden, insanın gönlüne vesvese veren Hannas denilen şeytanın şerrinden, insanların Rabbi, insanların meliki, insanların mabudu olan sana sığınırım ya Rabbi. Allahümme enni e'uzu bike min hemezati şeyatin duasını sabah akşam okumalıdır buyurdu. Manası, Ya Rabbi, şeytanların, iblisin, nefsin ve kötü insanların şerrinden sana sığınırım demektir. Peygamber Efendimiz, iki mümin Allah rızası için bir araya gelse, şeytan aralarına giremez buyuruyor. Dolayısıyla karı koca birbiriyle iyi geçindiği zaman o eve şeytan giremez. Onun için ehl-i sünnet itikadında olup evliya zatları seven iki kimsenin evlenmesi çok büyük bir nimettir. Çünkü bütün büyük zatlara muhabbet bağıyla bağlanacaklardır. Büyüklerin feyzine, himmetine kavuşacak, çok rahat edeceklerdir. Fakat dinden imandan haberi olmayan veya itikadı bozuk bir kimseyle evlenmek çok tehlikelidir. Geçici bir heves için insan dünyasını, ahiretini tehlikeye sokmamalıdır.